Merhaba. Bir mağazaya girdin, başıboş etrafa bakınıyorsun. Satıcı geldi, yardımcı olayım mı size dedi. Ona diyorsun ki ich sehe mich nur um. Yani ben sadece etrafıma bakınıyorum. Sich umsehen fiili şöyle bir bakınmak, etrafına bakınmak e, anlamına geliyor. Yani bu şekilde ne var ne yok diye etrafta bakınmak sich umsehen fiiline karşılık geliyor. Refleksif bir fiil ve umsehen'de ayrılabilen bir fiil. Hepsi var içinde, hem refleksif hem ayrılabilen. Bu yüzden um cümle sonuna gitti. Sehen'i özneye göre çektik. Başka bir örnek. Eve polis geldi mesela, kolaçan ediyor etrafta e, yasa dışı bir şey var mı yok mu falan diye. İşte bu cümle o sırada kurulmuş. Die Polizei hat sich in der Wohnung umgesehen. Yani polis evde şöyle bir etrafa bakındı. Şimdi sıra sende, bu cümlenin Almancasını yorumlara yaz.